Çünkü TÜFE verilerini aldık. TÜFE verileri maalesef yüzde iki nokta dokuz ama Bitcoin on dört bin dolarda iyi durumda. Bu iyi bir işaret. yüzde iki virgül dokuz önceki iki veri setinden yirmi baz puan daha yüksek. elli baz puanlık bir indirim olasılıkları tekrar azaldı. Üretici fiyatları gibi enflasyonun da düşmesini ve böylece elli baz puanlık bir indirim olasılığının artmasını bekliyorduk. Bu da altcoin sezonunu daha erken başlatırdı ama maalesef durum bu değil. Enflasyon yüzde iki nokta dokuz bu faiz oranı kararını nasıl etkiler? Bu makroekonomiyi nasıl etkiler? Bu videoda ele almak istediğim konular var ama en önemlisi Bitcoin'i ele almak istiyoruz. Bitcoin'e ne olacağını düşündüğümü, oldukça iyi bir keşif buldum ve bu keşfi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu konular ilginç ve alakalı geliyorsa sonuna kadar kalın. Arkadaşlar, eğer bana bir iyilik yapabilir ve beğen butonunu patlatabilirseniz çok memnun olurum. Bitcoin ve kripto para birimleri ticareti yapabileceğiniz bir yer arıyorsanız son sekiz aydır W I X'te ticaret yapıyorum. Bitcoin'de yetmiş yedi bin, Ethereum'da bin beş yüz, bin altı yüzden beri pozisyon açıyorum. Harika bir deneyim oldu ve eğer ticaret yapacak bir yer arıyorsanız ve kanalı desteklemek istiyorsanız aşağıdaki açıklamada bulunan W I X bağlantısını kullanarak otuz bin dolara kadar bonus kazanabilirsiniz. Harika. Bitcoin'i ele alalım, sonra enflasyona ve bunun nasıl değişiklikler getirdiğine geçeceğim. Öncelikle dört saatlik zaman dilimine baktığımızda keşif günlük zaman diliminde, dört saatlik zaman diliminde ters baş ve omuz formasyonu bahsettiğim on üç nokta dört kritik direnç çizgisinin üzerindeyiz ve dünkü videoda Bitcoin dört saatlikte on üç nokta dördün üzerinde kendini sürekli koruyabilirse W I X'teki uzun pozisyonlarıma daha fazla ekleyeceğimi söyledim. Ama bu sabah uyandığımda Crypto Kids Telegram'a bir sesli not bıraktım. Dedim ki bakın, enflasyon beklenenden yüksek çıkarsa veya yüzde iki nokta dokuzda olursa işler biraz karmaşıklaşabilir. Bu yüzden bunu yapmaktan kaçınacağım çünkü biliyorsunuz son üç seferde TÜFE Bitcoin'de ortalama yüzde sekiz düşüşe yol açtı. Bunu riske atmak istemiyorum ve pozisyonları yetmiş yedi seviyesinde açtığımızdan beri zaten çok iyi bir girişimiz olduğu için bunun biraz gereksiz bir şey olduğunu düşündüm ve bu yükseliş giriş düzeneklerini kovalamak zorunda olmadığımız güçlü bir konumdayız. Şimdilik Bitcoin pozisyonlarıma yeni bir şey eklemekten kaçınıyorum ve sadece bu on üç bin dört yüz seviyesinin nasıl tutunacağını izliyorum. Eğer bu seviyeyi koruyabilirsek o zaman on altı bin sekiz yüzdeki C M E boşluğu muhtemel hedef haline gelir. Eğer C M E boşluğunun üzerine çıkabilirsek o zaman değer alanı yüksekliğini arıyor olacağım. Bu on dokuz buçukta ama bunun için hala biraz zaman var. Hacim profili yüklenirse bakalım. Evet, değer alanı yüksekliği on dokuz nokta dört, on dokuz nokta beşte olacak. Bu C M E boşluğunu kırarsak olur. Bu on altı nokta yedi, on altı nokta sekiz bölgesinde, yani sadece bu on üç nokta dört seviyesinin nasıl tuttuğuna odaklanıyorum.
Eğer tutabilirsek o zaman C M E boşluğu hedef olacak. Orada iyi bir yükseliş devamı görürsem Bitcoin uzun pozisyonlarıma yenilerini eklemeyi düşüneceğim. Ancak bunun için CryptoKit videolarını takip etmelisiniz. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Tamam, bu kısa vadeli zaman dilimi. Günlük zaman dilimine geçtiğimizde burada ilginç bir keşif yaptım. E M A şeritlerini açarsak, E M A şeritlerinin bu yılın Nisan ayından bu yana ilk kez yükseliş yönünde kesiştiğini fark edeceksiniz. Ve ondan önce geçen yılın Eylül ayında yükseliş yönünde kesişmiştik. Tamam mı? Tamam. İlginç keşif şu ki, öncelikle bu fiyat hareketi çok benzer. Çift tepe, fiyat düşüyor, düşen kama oluşuyor. Ancak bu düşen kamanın yukarı kırılması biraz zaman alıyor. Bu yüzden konsolidasyon yaşıyorsunuz. E M A şeritleri boğa yönünde kesişiyor ve sonra birden Bitcoin yükseliyor. Bak, çift tepe, düşen kama, kırılmak zaman alıyor. Bu yüzden sadece konsolide oluyorsun. E M A şeritleri boğa yönünde kesişiyor. Potansiyel uzatma, değil mi? İşte bu birinci nokta ve bunu gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bu boğa ile oynuyor. C M A boşluk teorisiyle oynuyor. Değer alanı yüksek teorisiyle oynuyor. Bunu seviyorum ve şu anda Bitcoin'de uzun pozisyonda olmayı seviyorum, tamam mı? Bu ilginç bir keşif. İşleri biraz daha ilginç hale getirmek için geçen yıl Eylül ayında Bitcoin'in o yükseliş geçişini gördük. Konsolidasyon döneminizin sonuna yaklaşıyordunuz. Eylül düşük seviyeyi işaretler, boğa ayı piyasası destek bandı yeniden test edilir. E M A şeritlerinin üzerine çıkarsınız ve ardından Ekim ayına girerken yukarı doğru fırlarsınız. Bu da Pumptober'dir. Genel olarak bu karşılaştırma seti Bitcoin için daha yüksek fiyat seviyelerine yol açıyor ve eğer on üç nokta dört eğer on üç nokta dört tutunabilirse o zaman Bitcoin için çok iyi bir yükseliş görünümüne sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bu döngüde potansiyel olarak Bitcoin ayı piyasasına başlamadan önce son bir ralliyi hazırlıyor. Bu yüzden uzun pozisyonlarımı açık tutmayı seviyorum. Bitcoin'de olmaktan mutluyum ve durumu izleyip bunun nasıl gelişeceğini göreceğim. Yani uzun pozisyondayım. Bitcoin hakkında mutluyum. Bu sizinle paylaşmak istediğim analiz. Altcoin'lere kısaca geçmeden önce enflasyon verileri ne anlama geliyor? Daha yüksek enflasyon verileri korkunç çünkü hedef yüzde iki. yüzde iki istiyorlar. Bu yüzden Fed başlangıçta faiz oranlarını düşürmeden ve niceliksel genişlemeyi başlatmadan önce yüzde iki enflasyon istiyordu. Bu da küresel likiditenin yüzde seksen ila doksanına katkıda bulunan Fed'in bilançosunun tekrar artacağı ve altcoin'leri pompalamaya başlayacağı anlamına gelirdi. yüzde iki enflasyon istiyorlar ve yüzde iki enflasyondan doksan baz puan uzaktayız. Bu iyi değil ve eğer siyasi baskı nedeniyle, herhangi bir baskı nedeniyle faiz oranlarını düşürürlerse bu uzun vadede enflasyonun tamamen kontrolden çıkmasına ve bence iki bin yirmi altıda büyük bir resesyona yol açacak.
Ama en azından kısa vadede Bitcoin'e biraz güç verecek. altı gün sonra yapılacak F O M C toplantısında Pat Powell'ın niceliksel genişlemeyi veya N Q T'yi tanıtmak isteyip istemediğini öğreneceğiz. Bu altcoin sezonuna dair biraz daha fikir verecek. Altcoin sezonunu görüp göremeyeceğimizi ama şimdilik kısa vadede iyi görünüyor. Ancak iki bin yirmi altıya giderken enflasyon kontrolden çıkarsa ve büyük bir durgunluk görürsek bazı oldukça kötü engellerle karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. Tıpkı bin sekiz yüzlerde çiftçi Sam Samuel'in hasat döngüsü grafiğiyle tahmin ettiği gibi. Mantıklı. Ama evet arkadaşlar, bu benim genel analizim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenileri patlatın. Eğer yapabilirseniz harika olur ve bu kanalda bir sonraki güncelleme videosunda çok yakında görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve her zamanki gibi hoşça kalın.